Cümleten selamünaleyküm dostlar. Roketsan Midlas D'yi duyurdu. Midlas hazır. Denizden havaya siper füzesi. Oho. Yapıyoruz evelallah bu sporu. Haydi. Allah'ın izniyle çok daha güzel, çok daha ileri teknolojilerde buluşuyoruz, buluşmaya devam edeceğiz. Bakalım dünyada ne oldu, neler bitti bu saate. Bilal Feyza sizler için derleyip topladı. Anlatmaya başlıyorum. Bodoslama konular. Buyurun video dostlar. Roketsan'ın duyurduğu Midlas, denizden havaya dikey atım lançeriyle beraber üretilen işte o mükemmel, müthiş sistemimiz. Bunları hep biz dışarıdan alıyorduk. Hatta ki bize satmıyorlardı. Bu dikey atış lançerini bile bize satmıyorlardı. Gemilere koymayalım diye, yapmayalım diye, kendimizi savunamayalım diye. Fakat mühendislerimiz, Allah onlardan razı olsun, tüm bu eksik olan teknolojilerimizi bir bir hayata geçirdiler. Roketi yaptık, atacak lançerimiz yoktu. Lançeri de biz yaptık, roketi de yaptık, hepsi yerli ve milli. Siper ürün bir D. Siper D denizlerde artık savaş gemilerimizi hava unsurlarına karşı koruyacak, vatanımızı havadan gelen herhangi bir tehditlere karşı denizlerden tam koruma sağlayacak sistemler Roketsan tarafından ve diğer firmalarımız tarafından harıl harıl geliştiriliyor. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Büyüyen, ilerleyen Türkiye, vakti ve saati geldiğinde zalime diz çöktüreceğiz. Masum ve mazlum bizimle Allah'ın izniyle rahat erecek, hayat bulacak, güzelliği görecek. O günler için son sürat çalışmaya, uğraşmaya, bir ve beraber olmaya devam. Üç devlet, bir millet. Türkiye, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti parlamentolar arası toplantı bugün Ankara'da gerçekleşti. Bu zirvede önemli kararlar inşallah zemin hazırlanıyor. Azerbaycan her daim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olduğunu bu şekilde ifade ediyor ve gururla can kardeş Azerbaycan bayrağını Türk bayrağıyla ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağıyla beraber dalgalandırıyor. Asla asla geri durma yok. Hani Türkiye dediğinde haydi kardeşler, Kıbrıs Türklerinin devletini tanıyoruz, Kıbrıs Türk devletini tanıyoruz dediği andan itibaren ilk olarak tanıyacak ülke Azerbaycan'dır. Çünkü o bizim canımız, kanımız, kardeşimiz. Daha sonra diğer devletler. Pakistan'dır, Libya'dır, Somali'dir, Kırgızistan, eh, Kazakistan, hmm, Özbekistan, hmm, Türkmenistan, <laughs> he he. İnşallah onlar da gelecektir. Haydi bakalım. Üç devlet bir millet toplantısı bugün Ankara'da düzenlendi. Hayırlı olsun. O büyük gün gelene kadar bir ve beraber çalışmaya devam.
İran'la devam ediyorum. İran'daki Pers kafalılar İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ı deliye çevirdi. O anlar. Büyük gerilim. Tabii burada şunun altını çizelim. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan başkanlık seçim propagandası sürecinde kaydolanan görüntüler bugün itibariyle yayınlandı. Yani burada henüz daha başkan değil. Mart iki bin yirmi dörtten gelen bir görüntü. Mesut Pezeşkiyan Haziran'da ya da Temmuz'da başkan seçilmişti ama İran'daki Pers kafalar Azerbaycan Türk'ü Mesut Pezeşkiyan'ı Türkçe konuşuyor diye durdurmaya çalıştılar. Türkçe konuşamazsın dediler. Bir üniversite konferansında konuşma yapan Mesut Pezeşkiyan ve engellemeye çalışan İran'daki Pers kafası. O anları hep beraber izleyelim.
Oturanlar hamısı özümüz oğruyuq.
Olsun.
Yəni biz məclis, dövlət, biz özümüz özümüz
Mən baxın, mən bir kəlmə söz deyirəm. Ayı doktor, buyursunuz biz özümüz oğruyuq. Əvvələn hamını vaqəən qatmayın özünüzə.
cəsarətdir, cəsarətdir.
Mənim, mənim haram oğrudur?
Cəsarət.
Yox, mənim haram oğrudur? Bir kəlmə görsək ki, gəzin də görüm mən oğruluq çıxar.
Sən də
Özünüzə qatmayın ki də mən, mən sizə cəsarət edirəm. Mən sizin müəllimi Nəhcül Bəlağə bilirəm.
Baxın, icazə ver, ot yerində çıdırma. Ot yerində çıdırma. Əgər sənin ədəbin var, çıdırma. Əgər sənin ədəbin var, çıdırma. Vaxtı söz deyirsən, sözün özün, özün o xilaf eləmə ki, məndən istəyirsən. Limə təquluna ma la təfəlun. Danışdığın icra.
Mesut Pezeşkiyan sözümüz özümüz diyor. Biz buyuz diyor. Biz özümüzü mü inkar edeceğiz diye konuşuyor. Tabii konferansta Türkçe konuştu diye konferansın yöneticisi oradaki İran'ın Perslerden olan Pers kafalılar ve karşıda duran Pers kafalı Mesut Pezeşkiyan'ı susturmaya çalışıyor. Mesut Pezeşkiyan da otur oturduğun yere ne konuşuyorsun deyip böyle bir gerilim. Tabii bu son dönemde Türkiye'yi ve Türk dünyasını hedef alan İran rejimi, Pers kafası daha da Mesut Pezeşkiyan'dan rahatsız olmaya devam ediyor galiba. Çünkü Mesut Pezeşkiyan Perslerin istediği yönde adım atmıyor. Aman Türk devleti, devletimiz inşallah bunu koruruz, korumaya alırız. Çünkü bundan önceki başkan, İran başkanı Azerbaycan'la antlaşmaya imza attı. Aras Nehri'nde tarihi bir antlaşmaydı ve helikopterle ekibiyle beraber dönerken Pers kafası hepsini ortadan kaldırdı. Çünkü onların karşısında düşünceleri oydu. Bunlar bu İran Cumhurbaşkanı İran din lideri Hamaney'i dinlemedi de gitti işte Türklerle antlaşma yaptı deyip adam ortadan kaldırmışlardı. Ekibiyle beraber Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı hepsi gittiydi. Aynı şeyler Mesut Pezeşkiyan'la başına geliyor çünkü kendisi bir Güney Azerbaycan Türk'ü, İran lideri.
Olacak, olacak. Türkiye, Azerbaycan, İran bu lideri kalırsa eğer İran'a bir değişime dönüşüm başlayacak diye düşünüyoruz. Haydi hayırlısı inşallah. Kaan Savaş Uçağı. TUSAŞ tesislerindeki Kaan Savaş Uçağı'nı ziyaretler yapılıyor. Tabi burada dikkat çeken bir detay var. Bu prototip Kaan Savaş Uçağımız, uçmaya hazır olan Kaan Savaş Uçağımız. Bu da diğer prototip Kaan Savaş Uçağı. TUSAŞ harıl harıl Kaan Savaş Uçağı üretmeye devam ediyor. Birincisi uçtu. Allah'a çok şükür. Kazasız belasız uçtu ve iniş yaptı. Bu ikinci Kaan Savaş Uçağı prototipi. Bu da üçüncü prototip. Bu da hazırlanıyor. Seri şekilde üretimler devam edecek. Bu prototipler ne kadar çok üretirsek o kadar çok testlere hız veririz. Çünkü bunların farklı farklı testleri var. İşte arka kanatçık testleri, yan kanat testleri, ne bileyim ben hava giriş yerlerinin testleri, burun testi, cam testi, yükselme, alçalma testleri, hız testi. İşte her testler var. Biz mühendis değiliz, bilmiyoruz ama yani işte anladığımız kadar anlatıyoruz. Onun için bütün testleri, belki de binlerce, on binlerce test var. Bütün testleri başarıyla tamamlamak için birçok prototipe ihtiyaç var ve TUSAŞ tesislerinde de prototipler üretiliyor. Üçüncü prototip arkada böyle gözüktü. Hayırlı olsun. Ha ama burada TUSAŞ şöyle bakıyorum bir şey eksik üretmiş ya. Vileda sapı yok. O vileda sapı nerede? Vileda sapı neredesin? He? Değişik kafaların bir tarafına mı kaçtın? Vileda sapı. Aha o değişik kafalar onlar. Kimliğine Türk yazar ama ciğeri, dalağı, böbreği, küffara çalışanlar. Türk değiller. Türk olamazlar. Bizden değiller. Bizler ki Türkiye'mizi seven Türkler, Kürtler, Araplar ve dahi Müslüman olsun olmasın fark etmez. Türkiye'mizi seven kim var yok. Bu projeleri, bu programları destekliyoruz. Her daim destekleyeceğiz Allah'ın izniyle. Ama diğerleri, o değişik kafalar, onlar bizden değil. Değiller. Rusya, Putin'in sözcüsü Zakharova yaptığı açıklamada üçüncü Dünya Savaşı çok yakında başlayacak dedi. Aha. Zelenski'nin planları Polonya ve Romanya üzerinden Rusya'ya saldırı, Rus topraklarına saldırı. Yani nereler? İşte Kırım'dır. Yani Rusya'nın Ukrayna'da işgal ettiği yerler. Kırım, Donbas bölgelerine Romanya ve Polonya'da saldırıya geçecek. Romanya'dan, Polonya'dan gelen özel birlikler orada saldırılar yapacak. Ve dahi Romanya, Polonya üzerinden hava uçaklarıyla, jetlerle ya da İHA'larla, SİHA'larla Rusya'ya karşı, Belarus'a karşı bir saldırı girişimi gelebilir. Zelenski bunu planlıyor. Bu da üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcını işaret fişeğini ortaya atacaktır. NATO devreye girer. Polonya, Romanya bu savaşı başlatırsa Rusya da onları vurur. NATO da devreye girer. Bu defa NATO, Rusya yani Dünya Savaşı Allah korusun çok yakın diyor Kremlin sözcüsü Zakharova. Yunan basına devam ediyorum. Zirtakilerde haber manşet aynen şu. Askerlerimiz canını zor kurtardı. Evros'ta inanılmaz olay. Evros'taki sınır muhafızları mucizevi bir şekilde kaçtı. Birisi tüfekle ateş açtı. Kaçtık. Çok zor kaçtık. Ne diyor bu ya? Evros neresi? Meriç Nehri. Yunanlar Evros diyor. Meriç Nehri kenarında ağaçların arasından birileri ateş açmış. Orada devriye gezen Yunan sınır muhafız birlikleri, askerleri, devriye atan askerler canını zor kurtarmış. Hemen arabalarına binip oradan kaçmışlar. Vay. <laughs> Vay Yunan'ım vay. Bak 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 bak. Bu nasıl kaçmış ya? Şu Yorgo'ya bak. Ha? Kaçmış. Çünkü eteğe sıkı tutmuş. Aferin, eteğe sıkı tut. Hani Yunan basını burada şunu ima ediyor. Sınırdaki Türkiye'nin örgütlediği gruplar, birileri bize saldırıyor. Ortalığı germeye çalışıyorlar. Biz canımızı zor kurtardık ama Türklere istediği karşılığı vermeyeceğiz. Fakat hazırız. Oh. <laughs> Neyse. Artık pembe tek mi yersin, mavi tek mi yersin, mor etek mi yersin? Eteğe sıkı tut. Hoppa, Yunan manşeti yine aha işte Türkiye'ye karşı. Bu defa Hakan Fidan'a karşı Yunan paraşütçüler atlayış yaptı diyor Yunan kamuoyu, Yunan basını. Nasıl Hakan Fidan'a karşı? Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamalar, Hakan Fidan'ın işte Batı Trakya hakkındaki açıklamaları, oradaki Türk azınlık, Yunanlar diyor ki Müslüman Yunanlar. Müslüman Yunanlar hakkında Hakan Fidan'ın, Türk Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklama bizim canımızı sıktı. O anda bizim ordumuz acilen tatbikata başladı ve Yunan komandoları paraşütle atlayış yaptılar. Hakan Fidan'a en net mesajı verdik biz diyor Palikarya. Ya arkadaş ya, zaten bir avuçsunuz. Onu da kalkıp uçaktan aşağı atıyorsunuz. Maazallah paraşüt açılmaz maşılmaz. <laughs> Cumburlop yere çakılmayın. Yunan Zeus'un bebeleri bir vakit geldiğinde artık paraşütle mi atlarsın, uçarak mı kaçarsın, zıplayarak mı kaçarsın? Bize bunlar sökmez. Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail, işte Netanyahu B Dışişleri Bakanı ile Amerika'da bir araya geldi. İbrahim Antlaşmalarını bozmayacağız diyen Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'e bu konuda güvence verdi. Biz antlaşmayı bozmayacağız, sizinle beraberiz. Netanyahu da yani bak B Dışişleri Bakanı'nın karşısında duruşa bak, B Dışişleri Bakanı şöyle kolları malları böyle, bir de elini totoşuna atmış, kotuna atmış. İsrail Başkanı'nın yanında duruyor. Gayet böyle kendinden emin, gubara gubara duruyor. Yani bütün Müslüman ülkeleri size karşılar, bak biz sizi destekliyoruz.
Ne yapalım? Bir vakit gelecek ki İsrail'in jetleri B A E'yi de vurunca artık nasıl hoplayacak, nasıl zıplayacak bakacağız. Ama görüntü bu. Ve Gazze'ye doğru ilerleyen Sumud filosu. Bu eksende Türkiye'de yaşanan ilginç gelişmeler. Türkiye'den havalanan İHA'lar, SİHA'lar. Girit açıklarında bulunan Sumud filosunu, Gazze'ye yardım filosunun üzerinde uçuş yaptı. Tabii uçuş yapan Türk İHA'ları, SİHA'ları ve hatta ki İsrail basını diyor ki Türk savaş uçakları iki defadır, ikinci defadır bu Sumud filosunun üzerinde uçuş yaptı. Ama uçanlar isimleri çok ilginç. Vatoz. Bakın Vatoz sıfır yedi, Vatoz yirmi bir adını taşıyan, biri Tekirdağ'dan kalkan, diğeri Dalaman'dan kalkan tanımlanamayan uçaklar. Yani bunlar İHA'dır, SİHA'dır, savaş uçağıdır ya da başka bir şeydir. Ama Girit açıklarında bulunan Sumud filosu üzerinde uçuş gerçekleştirdiler. O anları gösteren radar kayıtları böyle yayınlandı. Bayağı bir tur attı üzerinde. Bayağı bir tur attı Vatoz yirmi bir. Büyük ihtimal Türk SİHA'ları. Şimdi İsrail basını tanınamayan cisim diyor ya. İsrail basını diyor ki ya bunlar ya Türk jetleri ise ya Türkiye'nin ürettiği gizli İHA'lar SİHA'larsa, yani gizli görev olarak üzerinde farklı sistemleri bulunan Akıncı'dır, Anka'dır, Aksungur'dur, T B iki'dir, T B üç'tür ya da Anka üç, Kızılelma neyse ya da farklı bir İHA SİHA, bunların üzerinde farklı teknoloji aletleri varsa ve Türkler bizleri bunlarla takip edeceklerse biz nasıl bunlara operasyon yapacağız? Çünkü İsrail'in amacı bu Sumud filosuna Gazze'ye yaklaştığı esnada açık denizde operasyon yapmak. Bir kere hatırlıyorsunuz, bizim Mavi Marmara gemimiz vardı, ona saldırı yapmıştı. Maalesef vatandaşlarımız hayatını kaybetmişti, yaralananlar vardı. Yıllar yıllar küs kaldı dedik. Ondan sonra Amerika arabulucu olduydu. Türkiye, İsrail antlaştıydı. İsrail tazminat ödemeyi kabul ettiydi, özür dilediydi. Acaba bunun bir benzeri olmasın diye Türkiye bu defa olaya askeri manada müdahale edecek mi? Şimdi İtalyan savaş gemisi, İspanya savaş gemisi bölgede. Türk savaş gemileri de bölgede. Mısır'da tatbikat yapıyoruz Mısır savaş gemileriyle. Şimdi havadan gelen bilinemeyen, bilinmeyen cisimler ama isimleri ilginç. Vatoz. Vatoz. Sizlere her daim Vatoz'u anlatıyorum. Acaba o Vatoz bu Vatoz mu? Yıllar önce bir Türk şirketinin ortaya çıkardığı, Albayraktar şirketinin ortaya çıkardığı Vatoz projesi çalışmalar başladıydı. Bu animasyon videoyla dünyada büyük ses getirdiydi ve bir anda Sesi, sesi kısayım. Ve bir anda Vatoz, Vatoz projesi işte şirketin battığı, projenin ortadan kalktığı söylendiydi. Ben de şunu dediydim. Bence bu Vatoz projesi devlet tarafından alındı ve tamamen bir sır olarak kapalı kapılar ardında proje devam ediyor. Bu proje ki çok önemli, denizin içinde hayvan şeklinde, vatoz hayvanı şeklindeki kamikaze deniz araçları. Bunlar vaktini ve saatini bekliyor. Bir düşman unsuru mavi vatanımıza geldiğinde hemen bakın hareketlenecekler ve ilgili hedefe uçak gemileri, savaş gemileri, denizaltılar üzerlerine gidip aynı anda hepsi birden farklı yerlerinden yapışıp, vatoz gibi yapışıp ve bum! Uçak gemisi batacak, savaş gemisi batacak, denizaltılar batacak. İlgili deniz unsurları tamamen bertaraf edilmiş olunacak. Yani şimdi böyle bir animasyon yayınlandı, ardından bir anda bu şirketin battığı söylendi. Ne kadar doğru, ne kadar gerçek, yoksa devlet bunu tamam bu gizli kalsın, sadece biz tarafından geliştirilsin, üretilsin. Çünkü bunun bir benzerini Çinliler hemen görürken de yapmaya başlamışlardı. Sizlere anlattıydım. Yunus'a benzeyen, balıklara benzeyen, hatta ki Yunus diyelim, balık diyelim şeklinde deniz araçları yapmıştı Çin. Bizden aldıkları bu gördükleri projeyle beraber. Şimdi vatozlar uçuş yapıyor. Acaba mesaj şu mu? Vatozlar hem havada hem denizin içinde hazırlar. Bir tehlike anında, bir sıkıntı anında bilinmeyen bir cisim bu saldırı yapmak için harekete geçecek olan savaş gemilerini, düşman savaş gemileri ya da farklı unsurları bam bam mı yapacak? Ve kim oldu bilinmeyecek. Saldırı nereden geldi bilinmeyecek. Bir mesaj mı acaba vatozlar? Bilemeyiz ama iddialar iddialar üstüne Bilal Feyza sizlere işte o anları anlattı, gösterdi. Vatozlar uçuyor. Ya denizin içindeki vatozlar, onlar da vaktini mi bekliyor? Bilmem. Oldu. Şimdi bu tatbikatın ardından ki gemiler hazır canım, hazır. Bu tatbikatın ardından ne oldu? Birileri bir şeyler açıklamaya başladı. Bir anda işi bozmaya çalışan, öyle kendimi çekeyim Mısır bayrağına görün. Bir anda işi bozmaya çalışan eller devreye mi girdi? Mısır ve Türkiye arası açılıyor mu? Nasıl ya? Daha yeni tatbikat yaptık. Aha. Daha tatbikat dün bitti.
Evet, bir şeyler var. Devam ediyorum. Mısır, Türkiye ve Libya arasında imzalanan M E P Antlaşması'na kuzey kısmına itiraz etti. Mısır'dan Birleşmiş Milletler'e Türkiye ve Libya'nın imzaladığı bu deniz hatlarının, deniz sınırlarını belirleyen Türkiye-Libya M E P Antlaşması'nı itiraz ederek kuzey sınırlarına, yani şu bölgeye itiraz ederek yeniden belirlenmesini istedi. Şimdi durdu durdu Mısır altı yıl sonra buna niye itiraz etti? Çünkü bu antlaşma iki bin on dokuz yılında Türkiye ve Libya arasında imzalanıp antlaşma sağlanıp Birleşmiş Milletler'e gönderilmişti. Mısır itiraz etmedi çünkü Mısır'ı ilgilendiren veya Mısır'ın deniz alanına giren bir durum yoktu burada. Hatta ki Mısır'ın M E P alanını daha da genişleten bir antlaşmaydı. Yunanistan Mısır'ın deniz alanını, deniz M E P alanını işgal ediyordu. Çok önemli bir oranda. Türkiye bunu engellediydi bu antlaşmayla. Peki Mısır niye itiraz etti? Yani şurada işte Libya almaması gereken birkaç kilometre biraz yeri aldı, olmaz dedi Mısır. Hepsi olmaz demedi ha. Şöyle biraz yerine olmaz dedi. Burada olay şu. Mısır Türkiye ile beraber çok yakın ilişkiler geliştiriyor. Aha, tatbikat ilk kez yapıldı. Deniz hava tatbikatı. Yunan'ın, Avrupa'nın, İsrail'in, Amerika'nın çok tepkisini almamak için. Hani bak ben Türklere buradan da karşıyım ha. Minvalinde bir mesaj vermek için yapılan bir göstermelik itiraz diyelim. Yoksa Mısır'ın itiraz ettiğinden değil, Mısır hatta bu antlaşmayla daha fazla deniz alanını Türkiye sayesinde elde etmiş oldu. Yunan'ın işgal ettiği yerlerden daha rahat, daha geniş alanları elde etmiş oldu. Bakın sizlere iki haritayı aynı anda açıyorum. Zirtakilerin bir avuç Yunan'ın istediği deniz alanı. Bakın şuna bakın. Her tarafı alıyor. Libya'ya küçücük bir yere kalıyor. Mısır'ın birçok alanı şuradan gidiyor. Türkiye zaten hiçbir yer kalmıyor. Cücük Kıbrıs Rumları. Komple her taraf benim diyor. Yani onlar zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti falan tanımıyorlar. İsrail'in, Lübnan'ın, Suriye'nin bu kadar alanı var. Yunan'a bak Yunan'a. Bak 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 ağzına yandığıma bak. Ama Türkiye, Yunan alırsın alırsın. Ne alırsın? Babayı alırsın. Neyi alıyorsun? Sen kimsin? Otur oturduğun yerde dedi. Ve Birleşmiş Milletler'e bildirilen Türkiye-Libya M E P Antlaşması bakın tam buradan geçiyor. Girit'in dibinden Rodos on iki adaların oradan geçip biz komple buraları aldık. Ve Mısır'a çok daha fazla yer verdik. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yerleri var. Şuralarda onun yerleri. İşte bir avuç Kıbrıs Rum'a da şuraları verdik. Rum'a bu, buralar yeter artar bile. Mısır'ın itiraz ettiği yer şurası. Mısır dediğim gibi işte göstermelik bir itirazda bulunuyor. Onlar halledilir. Sıkıntı yok. Türkiye, Mısır arka planda bunlar, bu itirazlar bilinçli yapılan itirazlardır. Şunun önünü açacaktır.
Türkiye Mısır M E B Antlaşması'nın önünü açacaktır. Türkiye Mısır Libya M E B Antlaşması'nın önünü açacaktır. Evet. Mısır itiraz etti, Türkiye tamam diyecek, senin hakkını vereceğiz. Hani verdik de <laughs> o Libya'nın sözde aldığı yerleri sana vereceğiz. O birkaç kilometre deniz alanını ve böylece Türkiye, Mısır resmen tarihi bir M E B Antlaşması'nı yapmış olacaklar. Türkiye bir taşla Yunan'ı, Kıbrıs Rum'unu, İsrail'i cumburlop denizin dibine batıracak. Ve Mısır'la M E B Antlaşması sağlamış olacak ki Türkiye zaten bunu istiyor en baştan beri. Libya Mısır'la antlaşma sağlayacak. Türkiye Libya tekrar bir antlaşma yapacak. Türkiye Suriye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Suriye M E B Antlaşması yapacak. Birçok alanda tarihi antlaşmalar Akdeniz'de hayat bulmuş olacak. Türk devlet aklının istediği yönde hayat bulacak. Zirtakiler de <laughs> abu <laughs> eteği sıkı tutsun, ağlamayı beğenmeyecek Palikarya. Ee, Bilal Feyza sizlere analizleri yapıyor. Bu analizler üzerinde sizler de kendi yorumlarınızı yapıyorsunuz. Kendi düşünce fikirlerinizi ortaya koyuyorsunuz. Güzellikten bu haberleri ben de sizlere dilim döndüğünce anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Sizler de sabırla dinliyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bilal Feyza'yı ilk kez dinleyenler kim bu adam ya, ne zırvalıyor, ne anlatıyor diyebilir. Çünkü ben halk lisanıyla konuşuyorum. Böyle süslü, afilli kelimelerle konuşmuyor. Televizyon lisanıyla, televizyon jargonuyla, onların deyişiyle konuşmuyorum. Bilal Feyza kahvede, sokakta nasıl konuşuyorsa burada da o şekilde haberleri sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Güzel duamızı da yapmadan programı bitirmeyelim. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.